En düşük emekli maaşı düzenlemesi sonrası gözler şimdi de bayram ikramiyelerine çevrildi. Efendim, bayrama biraz zaman var ama geçen yıl 4000 lira olan ikramiyenin bu sene ne kadar olacağı merak konusu oldu.
En düşük emekli aylığı ödemesi 20.000 TL olarak uygulanacaktır.
Milyonların Ocak zammı belli oldu. Taban maaşı 20 bin liraya yükselten teklifte meclise doğru yola çıktı. Şimdi akıllara yine o yeni soru geldi. Bayram ikramiyesine zam yapılacak mı?
Emekliye bayram ikramiyesi uygulaması 2018 yılında 1000 lira olarak başlatılmıştı. Geçen yılsa bu rakam 4000 liraya çıkarılmıştı. Yani bir bayram 4000, sonraki bayram 4000 olmak üzere toplamda 8000 lira verilmişti emekliye. Bu yıl o ikramiyenin ne kadara çıkarılacağıysa merak konusu oldu.
Emekli Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde ikramiyesini alıyor. Yani bu sene ilk ikramiyenin Ramazan'ın son haftasında 19 Mart'tan önce yine hesaplara yatması bekleniyor.
Daha bayrama çok var ama Ankara kulisleri şimdiden hareketli. Çünkü en düşük emekli aylığına yapılan zam enflasyonun üzerinde olunca bununla ilgili ikramiye ile ilgili de bir ipucu verilmiş oldu aslında. En yüksek beklenti ise 4000 liralık ikramiyenin 5000 lirayı bulması.
Ekonomi yönetiminin bütçe disiplini ve enflasyon verileri ışığında yapacağı yeni toplantılarda da yeni ikramiye tutarının netleşmesi bekleniyor.